Ne aldınız gene kendinize?
Tost makinesi aldık.
Evet.
Mia izin verirse açarsınız tabii.
Tabii. Mia. Dur Mia.
Güzel gözüküyor.
Açalım hadi.
Mia rahat vermiyor ki.
Ya Mia.
Dur şunu da arkadan açalım. Şöyle bırak bırak. Dur aynı sendeki gibi. Açıyoruz şu an. Allah. Kedi çiçeği düşürdü.
Mia ne yapıyorsun orada?
Yaramaz Mia. Dikkat et şurada.
Olmuyor.
Mia size yardım etsin.
Ben bunları
Bakalım. Mia'nın hediyesine de bakayım. Mia. Sana ne almışlar?
Arkasına açalım. Hoppa. Al, arkasına.
Dur yardım edeyim size dur.
Bir tas benim, bir tas benim.
Evet.
Hop. Kapatalım şimdi.
Bir tane de Mia'ya yapın.
Tamam.
<laughs> Mia dur sana da yapacaklar.
Niye?
Tamam mı? Tamam mı?
Çok şımarmış şu anda.
Şimdi oldu.
Kızım sen niye bu kadar şımardın?
Elim yanıyor.
Bir tanesini ben alacağım, bir tanesini.
Allah gelmiyor. Allah. Allah. Ben böyle koymam lazım.
<laughs>
Aldım.
Tamam bir tane de Sude'ye ver.
Aldı. Mesut bu değil.
Sude sen de al tostunu.
Ne yapıyorduk?
Bir tane de Mia'ya yapın. Mia gel sana da yapacaklar şimdi. Sude'nin onu Mia'ya ver.
Tamam. Mia'ya yapayım şöyle.
Ver Mia'ya tost ver. Kızım sen niye rahat durmuyorsun? Git. Git benden uzağa git. Git git git.
Gel Mia sana.
Isırıyor beni.
Hı, ne oldu? Şimdi açalım. Gel Mia.
Ben tostumu yiyorum.
Murat tostunu yedi. Bir tane de Mia'ya ver. Sudenaz.
Ay.
Ver. Ver benim kızıma da ver. He? Ver. Al kızım mamayı al. Mia al mamayı.
Mama. Gitti kendi mamasını yedi.
Tam şımarıklık saati.
İyi o zaman ben bunu yiyeyim.
Sen ye, Mia izin vermiyor size.
Ben tostumu gene pişireceğim.
Mia gel.
Tostumu istiyor, al bakalım.
Dur bitti.
<laughs>
Arkadaşlar.
Bugün Sundaz'ın çamaşır makinesini açtık.
Çamaşır makinesini aldım.
Ben de değişik bir araba aldım.
Açıyorum şimdi.
Açıyoruz. Açıyorum.
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Bakın sonra açalım. Şöyle de çamaşır makinesi açacağım. Arkadaşlar çünkü dedi. Evet.
Arkadaşlar ben de arabamı açmak üzereyim.
Ben de açtım.
Ben burasını açamıyorum, deneyeceğim. Herhalde. Anne. Anne. Yardım etsene.
Şimdi çalıştıracağım. Arda. Aşkından belli. Açıyorum.
Arkadaşlar bakın ben açıyorum. Aa, çok güzel. Bakın şöyle pasta arabası. Önü.
Hemen kendime oyuncak set aldım.
Ben de kendime traktör aldım. Bakın. Naz böyle. Benim traktörüm de böyle.
Açıyorum şimdi.
Aç bakalım.
Arkadaşlar şu
Açtı. Bakın arkadaşlar, ben bir tane göstereyim.
bakın.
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 Bu telefonu.
Al. Peki.
Bu telefon.
Bak. Telefon arabası.
Buna bakın. Şöyle telefon. Bakın bir tane de ben göstereyim. Bakın böyle
Ses gel.
söyleyemez.
Ses kısması. Telefon.
Telefonu söyledin zaten.
Aynen.
Aynen.
Bir tane tarak.
Tarak.